Vara vara vardım o taşa hasret ettin beni Kavim kardeşa. Sebep ne gözden akan kanlı yaşa, bir ayrılık. Bir yoksulluk, bir ölüm Nice sultanları tahttan indirdi Nice senin gül benzini soldurdu Nicelerin gelmez yola gönderdi Bir ayrılık So Aç olan der ki kondum göçülmez Acıdır ecel şerbeti içilmez Üç derdim var birbirinden seçilmez Bir ayrılık, bir yoksun